Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Clash Royale oynayacağız. Şimdi arkadaşlar Clash Royale'de ilk videomuzu attım. Orada çok kötü gözüküyordu ekran görüntüsü. Ama maalesef yani yapamıyorum. Yapacak bir şey yok. Clash Royale oynarken böyle olacak artık. Haftaya normalde haftada iki video çekecektik. Bu sefer üç video çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Hemen şöyle, bu destemiz güzelmiş, tamam. Hemen gelsinler. Hadi hadi. Hemen hızlı maça girelim. Yani bu videoyu çok uzun yapmayacağım. Yani neredeyse Brawl Stars kanalı gibiyiz arkadaşlar şu an yani. Brawl Stars videomuz on dakika. Yani bu video herhalde beş dakika falan olacak. Uzatmak istemiyorum. Hemen şöyle çok kastı. Yok yatırıyor büyücü. Tamamdır. Adam oduncuyu attı. Yani onun öfkesi bizim işimize yaramayacak şu anda arkadaşlar yani. Hadi mini Pekka oraya girerse çok iyidir. Birkaç tane olursa arkadaşlar. Tamam. Bu hasar da iyidir. Bu arada arkadaşlar beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Hatırlatıyorum bir daha, adım İlker sıfır sıfır seksen. Mega Şövalye varmış. Ya hala o kadar video çekiyoruz. O kadar on ikinci arenaya. Bir tek buz büyücüm var arkadaşlar yani. Ha, adam da maçtan ayrıldı. Burayı keseceğim. Arkadaşlar burayı keseceğim. Bu maç bittikten sonra tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, adam maçtan ayrıldığı için orayı kestim. Şimdi ikinci bir maç daha yapacağız. Yine bu desteğiyle savaşalım. Zaten çok yüksek bir kartımız yok fazla. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuzda da normal savaşlara da girmeye başlayacağız yavaş yavaş. Aynı normal diğer Clash Royale YouTuber'ları gibi. Bittik.
O arkadaşlar benim levelim sekiz. on sekiz level. Şu anda benim takım arkadaşım dokuz level bir adam. Karşı taraftakiler çok güçlü. Daha etkinlik yeni gelmesine rağmen arkadaşlar hemen onuncu kademeye gelmişler herifler. İnanılmaz bir şey ya. Şu andaki bu adamlar da çok güçlü adamlar belli ki. üç bin elli iki can nedir? Bu nedir? Lütfen ya. Ben bu kadar iyi oynamıyorum. Benim efsanevim bile dokuz level. Adamlar on üç, on bir uçuyor havada. Bunlarla aynı maça girmek istemezdim yani. Çok güçlü adamlar var. Neyse daha kulemize fazla dokundurtmadık. Ama adamlar harbi iyi oynuyormuş. Bayağı baksana ya arkadaşlar. İşimiz bitebilir. Ben aa dört level mi? üç level. E, bayağı düşükmüş ya. Acaba bir tane adam böyle on üç on dört level, diğeri de düşük levelli mi acaba? Öyle düşünüyorum. Bence arkadaşlar herkes iksir golemi kullanıyor. Bence iksir golemi çok mantıksız bir şey kullanmak. Ben olsam hiç kullanmam yani. Battık. Orada battık. Orada battık. Nerede senin mega şövalyen ya? Ha, işimiz bit bitmeye çok yakın. Arkadaşlar şu anda mega şövalye atsam bitecek be kanka. Heh, çok iyi oldu. Şimdi durdurursunuz. Şöyle hemen güzelden ağırdan alalım. Hemen şuraya destek. Destek hemen mega şövalye. Neyse iksir kazandıracak. Şu mega şövalyeyi öldürmemiz gerekiyor şu anda. Artı iksir kazandık. Şu anda full so atak, full atak. İskelet ordusu atsan oraya. Aa, evet arkadaşlar. Şu anda bu adam çok iyi oynadığı için yani kazandık. Eğer benim gibi bir adam gelseydi batmıştık şimdi. Neyse iyi adam geldi.
Şu adamı sevdim. Çıktı mı? Çıktı ya. Ciddi ciddi çıktı. Neyse. Bir önceki videomuz arenaya doksan tane iskelet atmakta arkadaşlar. O, o videomuzu da izlemeyi unutmayın. altı dakika tamam yeter. Bundan sonraki videomuz uzun olacak bu arada. Bu kısa videoydu. Hepinize görüşürüz. Bay bay.